Evet. Harikayız, sizi sormalı. İyiyim, her şey yolunda, sağ Sanki yine hemen bir defile izliyormuşsunuz gibi, yine <laughs> çok şıksınız. Teşekkür ederim, Ankara'dan yemeğe geldim. Afiyet olsun. Paris Moda haftasında de. soralım efendim. Ee, Sorun. Çok Hadi. konuşuldunuz çünkü. <laughs> Neler evet. söyleyeceksiniz, sizin adınıza nasıl geçti Paris Moda Haftası diyelim. Vallahi çok güzel geçti, çok keyifli geçti. Evet, güzel tepkiler aldım. Hı hı. Haklısın, güzel güzel konuşulmuş burada, İyisiyle kötüsüyle. Çok güzeldi benim için. Hı hı. Yani böyle bir şey, ilke ilginizi atmak. Her zaman güzel oluyor. Siz sadece burada deniz ama dünyada da konuş olduğunuz aslında efendim. Ee, özellikle fotoğraflarınız olsun, yürüyüşünüz Teşekkür olsun, ederim. o kırmızı aldaki. E, bunlar için neler söyleyeceksiniz? Teşekkür ederim. Yorumları okudunuz mu mi? Ben yorumları okumuyorum <laughs> öncelikle. Hatta çoğu sayfa görmüyorum da. <laughs> ama e, gördüğüm kadarıyla arkadaşlarımın tepkileri, insanla sevdiğim insanların tepkileri falan her zaman çok güzeldi. Allah'a güzel bir şey. <laughs> ne diyeceğimi bilemedim. <gülüyor> <gülüyor> güzel bir şey gerçekten. Hoşuma gidiyor böyle. Özellikle şey. bu dönemdeki Türk oyuncuların dünyadaki başarıları, dünya markalarıyla evet, çok büyük işler evet. yapıyor. Bunu neyle değerlendiriyorsunuz? Neye göre değerlendiriyorsunuz? Vallahi çok şanslıyız. Ne kadar güzel ki artık dünyada da belli bir noktaya geliyoruz biz Türkler olarak. Çok güzel. Kendimizi, ülkemizi çok güzel ifade ediyoruz, tanıtıyoruz. Vallahi hepsini hayranlıkla izliyorum. Çok tatlılar. Herkes. Peki Hande Hanım, güzelliğiniz çok konuşuluyor. Peki Hande Erçel'in kendinde hiç beğenmediği Herkesin ya da değiştirmek istediği... İşte Hande'nin Hande'ninkini. <laughs> <laughs> değiştirmek istediğim... Çok şey var Akif, daha çok. <laughs> var tabii ki ama özel, spesifik bir şey söylemeyeyim ki bu bir şey <laughs> <Başık> olmasın. Başlık olmasın. <olabilir. gülüyor> evet. Var var tabii ki var hepimizin, Hı -hı. herkes gibi. Benim de var. Harika. Bugün kız kıza yemek. Evet. Hakan Beyler nasıllar? Her şey yolunda değil Her şey yolunda. <laughs> Şampiyonlar Ligi'ni izliyor. <gülüyor> <gülüyor> Biz burada kız yemekteyiz. Var mı peki yeni proje Barış Bey ile olan dizi İkinci evet, başlayacak. çekildi? başlayacak. o, o galiba Mayıs, Nisan falan tam olarak tarihini bilmiyorum. O yakında yayına girecek. Onun dışında var. Şimdi bir filme başlayacağım. <laughs> Hepsiyle <Hayırlı olsun. gülüyor> inşallah güzel olur. Bir film var. Ondan sonra da var. Onları da duyarsınız yakında güzel Özellikle <laughs> şunu soralım efendim. Barış Bey'le e, partnerliğiniz çok konuşuluyor ve çok da övülüyor. 500. kez. evet, <laughs> <laughs> evet, bunu Evesi, kaç kere müthiş cevapladım. Müthiş bir ikili oldu. Çok, yok, çok, yok 50 rutsu, kere cevapladım. Gutsar'ın da çok beğendim. Aynı kadar güzel şeyler söylemiş. Kendisiyle? Ya her zaman hani konuşuyoruz. Yani aslında şöyle, çeşmeden beri çok e, karşılıklı görüşemedik. Ama eminim ki bizim için çok güzel şeyler söylemiş zaten. Eminim ki çok güzel şeyler hissediyordur. O da zaten çok yoğundu, bir türlü konuşamadık. Sen Ama lütfen. o kadar tatlı şeyler söylemiş ki, çok sağolsun. Biz de çok güzel bir partnerlikle kalırdık. Yeni <laughs> projeden de bahsettiğiniz zaman, gene Barış Bey'le mi olacak yoksa sürpriz bir isimle Aa, yok. mi? Barış'la değil, başka <laughs> bir isimle. O da netleşince zaten duyarsınız. <laughs> çok yakın. Yurt dışından da teklifler aldığınızda konuşuluyor efendim. Özellikle e, dünya starları ile birlikte bir filmde <laughs> tekrar görebilecek miyiz sizi diye İnşallah. de soralım. umarım. umarım. <laughs> O zaman siz bizi kırmadınız. Hı hı. Biz de sizi kırmayalım. Sen Çok sen, teşekkür sen, ederiz sen, efendim. Şen, <laughs> İyi akşamlar. <laughs> İyi akşamlar. <laughs>